Merhaba arkadaşlar, ahir zaman haberleriyle karşınızdayız. İmam Buhari gece uykudan uyanır, lambasını yakar, hatırına gelen faydalı bir şeyi yazardı. Hatta bir gecede yaklaşık yirmi defa kalktığı olmuştur. Ama ilahiyat birinci sınıf öğrencisi olan Cihan, sabah namazına kalkmadığı ve günün çoğunu uykuyla geçirdiği halde hadis tenkiti yapabiliyor. altmış altı yaşında hapis cezası alarak kuyuya atılan ve on beş senelik zamanda ezberden öğrencilerine otuz ciltlik El-Mebsut isimli fıkıh usulü kitabını yazdıran İmam Serahsi gibi büyük bir alime, sehiv secdesi yapmayı bilmeyen, bazen üniversite yolunu karıştıran ve bugün hangi elbiseyi giyeceğim diye büyük bir derdi olan ilahiyat ikinci sınıf öğrencisi Havva, kafa tutuyor. Kitapları kırk yıl süren ilmi seyahatler esnasında toplayan altı yüz bin hadisi on altı yılda tasnif ederek yedi bin iki yüz yetmiş beş sahih hadisi bize bırakan İmam Buhari gibi büyük bir alim. Kitapların ağzını dahi açamayan, bütünlemeden bütünlemeye koşan ve makyaj parası yüzünden ailesiyle sorun yaşayan ilahiyat hazırlık öğrencisi Elif, İmam Buhari'ye dil uzatabiliyor. Muhammed İdris Er-Razi, hadis için ilk çıktığı yolculuğu yedi sene sürdü. Yaya olarak yürüdüğü yollar bin fersah kadardı. Uykudan zar zor kalkıp, cuma namazının farz olduğunu üniversitede öğrenen, ilahiyat birinci sınıf öğrencisi Cengiz, dolmuşla gidip geldiği fakülte yollarında hadislerin doğruluğunu tartışıyor. Abdullah İbni Mesud hadis rivayet ederken yüz şekli değiştiği, nefesi kesildiği, titrediği halde, gusül abdestini üniversitede öğrenmiş ve çoğu namazı kazaya kalmış ilahiyat ikinci sınıf öğrencisi Mert, hadis okurken veya kendisine okunurken bacak bacak üstüne atıyor. Değerlendirmelerde bulunabiliyor. Adını bilmediği ama künyesiyle tanıdığı Ebu Hanife'nin binlerce talebesi olup, bunların kırk kadarı müctehid mertebesine ulaşmış olduğu halde, yedinci erkek arkadaşıyla bu ara vakit geçiren, namazsız ama Müslüman ilahiyat son sınıf öğrencisi Müge, İmam-ı Azam'a kafa tutabiliyor. İmam-ı Şafi, çok küçük yaşta yetim kalmış, ömrü maddi sıkıntılar içinde geçmiştir. İlim öğrenmek için her türlü fedakarlığa katlanmış, ulaştığı seviye ile büyük hayranlık uyandırmıştır. Peygamber Efendimiz, Kureyşli alim, yerin tabakalarını ilimle dolduracaktır. Buyurarak kendisine işaret edip geleceğini haber vermiştir. Aralarında Hanbeli mezhebinin imamı Ahmed bin Hanbel olmak üzere, birçok büyük alime hocalık yapmıştır. Ancak zar zor üniversiteyi bitirmiş, ömründe sıkıntı nedir bilmeyen, gördüğü güzel bir kadının altı ay etkisinde kalan ve kendi duygularını dahi kontrol edemeyen oruçsuz Rıfkı'ya göre, İmam Şafi kendisi kadar bilgili değil.
Ömrü memleket zindanlarında, esaretlerde ve sürgünlerde geçen, görmediği eza cefa kalmayan, saçlarım adedince başım olsa her gün birini kesseler İslam'ın tek bir hakikati için feda olsun diyen, bütün Avrupa'ya meydan okuyan, Bediüzzaman Said Nursi'ye, Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyamayan çocuk akıllılar kafa tutuyor. Kısacası, ömrünü atanmak için sınava veren sakallı çocuklar, ömrünü Allah'ın dinine adayanlara dil uzatıyor. Hayatı boyunca haramlardan uzak durmuş takva ehline, aylarca karşın cinsin etkisinde kalıp depresyona giren ergenler dil uzatabiliyor. bin dört yüz yıldır tüm saldırılara rağmen ayakta kalan din ve din alimlerini, bir kısım üniversiteli ergenler ve bir kısım sözde hoca lakaplılar eleştirebiliyor. Elhasıl, ahir zamandayız. İslam bunlarla değil, buna rağmen yükselecektir. Ümit var olun, istikbal inkılabı içinde en yüksek sada, İslam'ın sadası olacaktır.